Dedim.
Really nigga?
Evet, bağlandı. Oldu herhalde şu anda.
İnşallah bakalım.
Bir bak bakayım. Evet, başlang başlangıç diyor.
Ve
Akış akış sağlandı diyor.
bende gözükmüyor kanka yayın.
Çevrim dışı diyor. Bu akış çevrim dışı.
What the heck?
İçeriğiniz alma. Kitleniz kitleniz bir an bir an onu görecek, hazırlanmak mı? Sen görüyor musun şu anda?
Ne diyorsun abi?
Bilmiyorum. YouTube ne diyorsa onu diyor.
Yo.
Oh, thanks bro. Aa beyler şey.
Kanka kırma.
Heh, oldu. Bağlanıyor. Canlı dedi. Okey.
Öyle mi?
Herhalde bağlanıyor şu anda.
Dark Lord Allah belanı versin, sıkıştım.
Bir bak bakayım bağlanıyor mu?
He, bakalım.
Geçen zaman on üç saniye, on dört saniye, on beş saniye diye gidiyor şu an.
Gözükmüyor.
Dark Lord ağzına sıçacağız.
Evet, şu an evet şu an gözüküyor bende.
Yok kanka, gözükmüyor yayın. Bende yayın gözükmüyor.
Bende gözüküyor. Evet, ben şu an oyuna da girdim.
Dark Lord vur.
Ben de.